Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego dinozorlarımızı yapıyoruz. Zaten diğer videomu izlemişsinizdir. Onları Lego dinozorlar yapıyordum zaten. Bu da şu an bunu yeni aldık. Adı Carnotaurus. İlk şundan başlayacağım. Göremiyorsunuz olabilir. Gördüğünüzü düşünüyorum. Şimdi ilk şunu takalım. Ve ağzını takalım. Şurada elim yeri oldu. Şimdi söyledim size. Şöyle. Yani bunun şu ağız çene kısmını takmak biraz zor. O yüzden büyüğünüz varsa ona da yardım isteyin. Ben bir önceki videomda da söylemiştim onu. Bunu böyle kollarını yapıyoruz. Arkadaşlar şunlar ayrı çıkıyor. Böyle çıkmıyor. Biz yapıştırdık oraya, yani koyduk. Şöyle. Biraz zor. Alalım. Bu diğer bacağımış. Şunu alalım. Şuradan takmak zor olsun ha. Ben takabiliyorum. Böyle oluyor sonucunda. Bu da Velociraptor'tur. Buradan anlıyorsunuz zaten. Bunu böyle koydum. Şimdi bunun türünün adını bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum ama Velociraptor türü. Bunun hangi tür olduğunu da bilmiyorum. Onu söyleyeyim size. Ama şunu biliyorum. Şunu açıp buradaki şeyi açabiliyor yani şunu. Bir tükürebiliyor. Ağzına zehir mi asitini fışkırtıyor ama tükürebiliyor. Çok zor hem de bunu. Şimdi vücudunu alıyoruz. Şunu. Şöyle bakayım. Bu biraz bizi zorlayacak gibi. Çünkü hiçbiri bunda değil bunlardan. Buna değil dedim. Videoya geri sarıp şuna bakabilirsiniz. Evet, takalım. Bu başka site. Anlamışsınızdır bakın. Tırnak rengi bu yana bu buna değil. Arkadaşlar şöyle şunu takalım. Takamıyorum. Taktım. Şimdi bunu takalım. İşte bu da böyle oldu. Bakın. Böyle. Şimdi en sonuncukine geçiyoruz. Carnotaurus. Yani şimdi bunun kafasını nereye takacağınızı soracaksınız. Kol kısmından anlayabiliyorsunuz. Bakın. Kol kısmı böyle. Şimdi buraya takıyoruz. Böyle oynayabiliyor kafası. Böyle aşağıya yukarı bakabiliyor. Bu da özelliği. Tabii ki her Lego dinozorda olması gereken ağzını açması. Ve bunlar neden var diye soruyorsanız bunlar boynuzu. Ama böyle yapmışlar.
Şu anlık bir de ayağının altını şöyle size göstereyim. Böyle ayağının altı. Şimdi ayağını takalım. Kuyruğu nerede diyeceksiniz. Onu şurada takacağız. Diğerlerinin kuyruğu sert, haberiniz olsun şuradakilerin. Bunda. Ama bunu yumuşak, onu size göstereceğim birazdan. Şöyle takalım. Bunu takalım, göstereyim size yumuşak olduğunu, bakın. Anlayabiliyorsunuz yapınca. Şimdi son olarak kollarını takıyoruz. Şöyle. Bakın. Böyle taktık. Şimdi bunu da taktık. Evet arkadaşlar, videomuz bitti burada. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.